Türkiye'nin ekonomik krizin etkilerini hafifletmek için faiz düşürmeye devam etmesi kimi çevrelerce eleştirilirken, Amerika ve Avrupa ülkelerinde faiz oranlarının sürekli yükseltilmesine Birleşmiş Milletler'den uyarı geldi. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı, Amerika Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası gibi gelişmiş ülkelerdeki merkez bankalarının faizleri artırmaya devam etmesinin küresel ekonomiyi resesyona ve ardından uzun süreli durgunluğa itme riski taşıdığını bildirdi. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı'nın açıkladığı 2022 Ticaret ve Kalkınma Raporu'nda bu yılki küresel büyüme rakamları değerlendirilirken geleceğe dair öngörüler paylaşıldı. Raporda gelişmiş ekonomilerdeki hızlı faiz artışları ve mali sıkılaşmanın Kovid-19 salgını ve Ukrayna'daki savaştan kaynaklı ardı ardına gelen krizlerle birleşerek hali hazırda küresel ekonomideki yavaşlamayı gerilemeye dönüştürdüğü ve ekonomide istenen yumuşak inişin olası görünmediği belirtildi. Gelişmiş ekonomilerdeki para ve maliye politikası hamlelerinin dünyayı küresel resesyona ve uzun süreli durgunluğa itme riskini taşıdığına dikkat çekilen raporda, 2008'deki mali krizden ve 2020'deki Kovid-19 şokundan daha kötü zarar verme riski olduğu aktarıldı. Raporda faiz oranlarının son derece düşük olduğu 10 yılda merkez bankalarının sürekli olarak enflasyon hedeflerinin gerisinde kaldığı ve daha sağlıklı ekonomik büyüme sağlamakta başarısız olduğu anımsatıldı. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı'nın raporunda resesyon yaratmadan daha yüksek faiz oranlarıyla fiyatları aşağı çekebilmeye yönelik herhangi bir düşüncenin ihtiyatsız bir kumar olduğu ifade edildi.